Selamünaleyküm abi.
Evet.
Sesim bebek gibi çıkabilir. Tabii ki arkadaşlar aslında sesim bebek gibi değil. Ben bebek gibi hissetmiyorum da arkadaşlar. Siz böyle sesimi farklı duyabilirsiniz. Aslında sesim genellikle böyle değil.
Evet.
Bak şunun şeyi içten yapılmış. Lağıma gider.
Bak oğlum bak eski asansörmüş. Bak lambalarını görüyor musun yukarıda?
Aynen. Bayağı eski.
Evet, lambaları varmış. Bu yenilenmiş bu çünkü bayağı eski bir apartman.
Aynen.
Tamam mı? Gel bakalım. Oo, içi güzelmiş.
Aynen, stop butonu falan yok.
Yok ama komple kabin yenilenmiş ya.
Aynen.
Mavi etiketi var.
Bu arada şey güvenlik kapısına kolun şey olursa bozulur yani.
Ha, hemen geldik mi oğlum? Hızlı mı geldik?
Aynen. Oo.
Hadi basalım bakalım. Ha bak bakayım.
Bunun kapısına bakalım.
Nasılmış kapısı?
Vay bak camı eski, aslında camı da eski. Çok güzel ve eski.
Evet eski. Biz bunu beğendik.
Hı.
Eski asansörler bizim hoşumuza gidiyor arkadaşlar.
Aynen böyle.
Hah.
Allah ben de istedim. Aha geldi. Bak arkadaşlar, eğer şu kapısı bir anda açıldığında elinizi oraya koyarsanız bu kapı bozulur arkadaşlar. Bir de şuraya çubuk gibi bir şey koyarsanız arkadaşlar kapı kapanmaz.
Gel bakalım.
Bir asansör
Evet. Bak oğlum çok güzel yazmışlar. Ne yazmışlar?
lafıma gider.
Oo, lağım varmış aşağıda.
Aynen.
Evet.